Kripto piyasalarına hoş geldiniz. Bu hafta elimizdeki analizler, raporlar yani bütün veriler bize tek bir kelime fısıldıyor: korku.
Kesinlikle korku.
Piyasada resmen nefesler tutulmuş durumda. Bitcoin, hani o çok konuşulan yüz bin dolarlık psikolojik sınır var ya, onun altına sarktı.
Ve herkesin aklında aynı soru var.
Aynen, bu bir çöküşün başlangıcı mı yoksa boğa piyasasının sadece bir soluklanma anı mı? İşte bugün senin için bu karmaşık tabloyu netleştirmeye çalışacağız.
Verilerin derinliklerine inelim o zaman.
Hadi bakalım. Bu korku dalgasının ardındaki somut nedenler ne? Kim alıyor, kim satıyor, büyük resim neye benziyor, hepsini masaya yatırıyoruz.
Tam da öyle bir hafta. Piyasayı okumak için duygu termometresine baktığımızda ibre gerçekten de en soğuk noktaları gösteriyor.
Şu meşhur endeksten bahsediyorsun.
Evet, o meşhur korku ve açgözlülük endeksi, hani piyasanın genel modunu ölçen, şu an on on yedi gibi seviyelerde geziniyor.
Bu ne demek oluyor peki? Yani kıyaslamak gerekirse?
Şöyle düşünün, bu F T X'in battığı veya Covid krizinin patladığı o en karanlık günler var ya, işte onlarla aynı seviyede bir panik demek bu.
Evet.
Bu başlı başına bir hikaye anlatıyor aslında.
İnanılmaz. Bu paniğin en somut nedenlerinden biri de sanırım manşetlerden düşmeyen E T F çıkışları.
Kesinlikle.
A B D'deki o yeni spot Bitcoin E T F'lerinden, yani borsada işlem gören Bitcoin fonlarından bir haftada bir nokta bir milyar doların üzerinde net para çıkışı yaşanmış.
Çok büyük bir rakam bu.
Aylardır piyasayı sırtlayan kurumsal ilginin aniden frene bastığı şeklinde yorumlanıyor bu. E bu durum da korkuyu daha da körüklemiş olmalı.
Tabii ki o sürekli gelen alım dalgası bir anda durunca piyasa kendini bir boşlukta buldu. Ama burada ilginç bir dinamik var.
Nedir o?
Bu endeks, yani korku göstergesi, tarihsel olarak genelde bir zıtlık göstergesi olarak çalışır.
Yani tam tersini mi okumak lazım?
Bir nevi, yani kalabalıklar aşırı korkuya kapıldığında bu genellikle dip seviyelere yaklaşıldığının veya en azından akıllı para için alım fırsatlarının belirdiğinin bir işareti olabiliyor.
Anladım.
Analizler de henüz bir ayı piyasası başlangıcından çok, güçlü bir boğa koşusu içindeki sağlıklı bir düzeltmeye işaret ediyor.
İşte işin en kafa karıştırıcı kısmı da burası. Bir yanda bu rekor E T F çıkışları var, bir panik havası var.
Evet.
Ama diğer yanda, yani perde arkasında, Strateji ve Metaplanet gibi şirketler düşüşü alım fırsatı olarak görüp milyarlarca dolarlık Bitcoin alımlarına devam ediyor.
Hem de ne alım.
Hatta BlackRock gibi finans devleri bildiğimiz geleneksel fonları tokenlaştırmak, yani blockchain'e taşımak için adımlar atıyor.
Bu bir çelişki mi yoksa bizim göremediğimiz başka bir şey mi oluyor?
Bence bu bir çelişkiden çok kurumsal dünyada bir el değiştirme anı olabilir.
El değiştirme. Nasıl yani?
Yani daha kısa vadeli bakan, karını alıp çıkmak isteyen fon yöneticileri satış yaparken, oyuna daha yüksek bir inançla bağlı olan, uzun vadeli bakan oyuncular bunu bir biriktirme fırsatı olarak görüyor.
Hmm.
Kısacası kurumsal para piyasadan tamamen çıkmıyor, belki de sadece daha kararlı ve uzun vadeli düşünen ellere geçiyor.
Bu çok daha anlamlı bir çerçeve oldu. Peki bu satış baskısının kaynağına, yani zincir üstü verilere, blockchain üzerindeki hareketlere bakalım biraz da. Bu fiyat düşüşünü kim tetikledi? Veriler bize ne söylüyor?
Veriler bu konuda çok net. Satışın ana aktörleri kısa vadeli yatırımcılar.
Yani piyasaya yeni girenler, piyasaya son birkaç ayda özellikle de fiyatlar zirveye yakınken girenler, raporlara göre özellikle yüz altı bin ile yüz on sekiz bin dolar arasından alım yapanlar şu an ciddi şekilde zararına satış yapıyor.
Aynen. Ne kadarlık bir zarardan bahsediyoruz?
Hatta o kadar ki son otuz günde bu grubun realize ettiği, yani satış yaparak kesinleştirdiği zarar beş nokta bir milyar doları bulmuş. Bu mevcut döngüdeki en büyük panik satış dalgalarından biri.
beş nokta bir milyar dolar.
Hmm.
Ciddi bir panik bu. Peki ya tecrübeli oyuncular, uzun vadeliler ne yapıyor? Onlar da mı panikte?
Hayır, onlarda panik yok. Tam tersi akıllıca bir kar realizasyonu var.
Onlar satıyor yani.
Evet ama panikle değil. Kasım ayı boyunca yaklaşık yüz seksen altı bin Bitcoin'i piyasaya sürdükleri görülüyor. Onlar piyasa zirveye yaklaştıkça yavaş yavaş karlarını alıyorlar.
Anladım. Bu iki grubun satışı birleşince de piyasa üzerinde doğal olarak ciddi bir baskı oluşuyor. Tam olarak bu oluyor.
Bu durumda takip edilmesi gereken kritik seviyeler hangileri? Veriler hangi noktalarda alıcıların veya satıcıların yoğunlaştığını gösteriyor? Mesela kaynaklarda geçen bir hava boşluğu tabiri var. Bu ne anlama geliyor?
Güzel bir soru. Hava boşluğu şu demek, belirli bir fiyat seviyesinin altında geçmişte çok fazla alım-satım işlemi olmadığı için fiyatı tutacak güçlü bir alıcı duvarı yani destek yok.
Yani serbest düşüş riski mi var?
Potansiyel olarak evet. Analizler doksan üç bin beş yüz ile doksan beş bin dolar arasındaki bandın son kale olduğunu gösteriyor. Eğer fiyat bu seviyenin altına inerse o hava boşluğuna girmiş oluruz ve düşüş hızlanabilir.
Anladım. Çünkü aşağıda fiyatı durduracak pek bir alıcı birikimi yok.
Aynen öyle.
Peki yukarı yönde tekrar rahat bir nefes alabilmemiz için hangi seviyeyi aşmamız gerekiyor?
Psikolojik sınır tabii ki yüz bin dolar. Ama teknik olarak asıl önemli olan o panik satış yapan kısa vadeli yatırımcıların maliyet bölgesi.
Yani aldıkları fiyatlar.
Evet, yaklaşık yüz on bir bin dokuz yüz dolar seviyesi.
Piyasa bu seviyeyi tekrar kazanıp orayı bir destek haline getirene kadar gördüğümüz yükselişler sadece tepki olarak kalabilir. Sürdürülebilir bir toparlanma için o seviyenin üzerine çıkmamız şart.
Bu panik havasını sadece spot piyasada, yani anlık alım-satımlarda görmüyoruz anladığım kadarıyla. Sanırım işin bir de türev tarafı var.
Olmaz mı? Tabii ki var.
Oradaki tablo bu resmi nasıl tamamlıyor?
Kesinlikle. Bu panik havasının bir yansıması da türev piyasalarında yazılıyor. Orada yatırımcıların neye karşı kendilerini sigortaladığını net bir şekilde görebiliyoruz.
Nasıl?
Vadeli işlem piyasalarında mesela kaldıraçlı pozisyonlar azalmış durumda. Bu spekülatif iştahın düştüğünü, kimsenin büyük riskler almak istemediğini gösteriyor. Tam bir bekle gör havası hakim.
Opsiyon piyasalarında da yatırımcıların düşüşe karşı pozisyon aldığını okudum. Yani put opsiyonu talebi artmış. Bu sıradan bir dinleyici için ne anlama geliyor?
Çok basit bir dille yatırımcılar adeta bir sigorta poliçesi alıyor.
Düşüşe karşı bir sigorta.
Aynen. Özellikle doksan beş bin ve yüz bin dolar seviyeleri için alım yapıyorlar. Bu şu demek, eğer Bitcoin doksan beş bine düşerse ben zararımı bu opsiyonla karşılayacağım.
Anladım.
Bu durum piyasanın bu kritik destek seviyelerini yeniden test etme olasılığını ne kadar ciddiye aldığını ve aktif olarak fiyatladığını gösteriyor. Aşağı yönlü risk algısı oldukça yüksek.
İnanılmaz bir tablo. Yani bir yandan manşetlerde kıyamet senaryoları, E T F çıkışları, zararına satışlar.
Tam bir kaos.
Diğer yanda ise perde arkasında dev şirketler ve hatta birazdan konuşacağımız gibi devletler pozisyon alıyor. Bu uzun vadeli kurumsal adımları biraz daha açalım mı?
Kesinlikle açalım.
E T F çıkışları manşetleri süslerken arka planda ne gibi devrimsel adımlar atılıyor?
Perde arkası kısa vadedeki gürültünün tam tersi bir hikaye anlatıyor. Mesela BlackRock gibi dünyanın en büyük varlık yöneticisinin fonlarını tokenlaştırmayı araştırması.
Bu çok büyük bir haber.
Devasa. Geleneksel finans ile kripto arasında devasa bir köprü kurma potansiyeli taşıyor. Nasdaq'ın tokenlaştırılmış hisse senetleri için başvuruda bulunması da bu yönde atılmış bir başka dev adım.
Bunlar geleceğin finansal altyapısını inşa eden adımlar.
Kesinlikle.
Ve belki de en çarpıcı olanı A B D'de gündeme gelen o yasa tasarısı. Ülkenin ulusal bir Bitcoin rezervi oluşturmasını öneriyor. Bu sadece bir öneri olsa bile,
Sadece bir öneri olması bile çok önemli.
yani bir ülkenin Bitcoin'i stratejik bir rezerv varlık olarak düşünmeye başlaması bile oyunun kurallarını değiştirmez mi?
Kesinlikle değiştirir. Bu, bugüne kadar Bitcoin'in meşruiyeti için atılmış en büyük adımlardan biri olabilir. Devletlerin altın rezervi gibi Bitcoin rezervi tutmaya başlaması onu tamamen farklı bir varlık sınıfına taşır.
Özetle,
Özetle kısa vadede perakende yatırımcının paniği, uzun vadede ise kurumların ve devletlerin stratejik konumlanması var. İki farklı dünya.
bu kadar büyük uzun vadeli adımlar atılırken Kısa vadedeki bu korkunun tek sebebi kriptonun kendi iç dinamikleri olamaz herhalde. Biraz dışarıya, küresel piyasalardaki genel havaya bakmak lazım sanırım.
Çok doğru bir bağlantı.
Bu durum küresel bir riskten kaçış eğiliminin bir yansıması olabilir mi?
Kesinlikle. Kripto piyasası artık bir ada değil, küresel ekonomideki belirsizlik de bu korkuyu besliyor. A B D'de hükümetin kapanma krizinin çözülmesi iyi haber ama bu kriz enflasyon gibi kritik ekonomik verilerin açıklanmasını geciktirdi.
Aman.
Piyasa şu anda adeta veri bekleyen bir hasta gibi ve bu verisizlik belirsizliği arttırıyor.
Geçtiğimiz hafta çok ilginç bir ayrışma yaşandı. Altın ve gümüş gibi değerli metaller yükselirken hisse senetleri ve kripto paralar düştü.
Evet, bu çok net bir sinyal.
Bu bize ne anlatıyor?
Bu klasik bir riskten kaçış, yani risk off hareketi. Yatırımcılar belirsizlik arttığında teknoloji hisseleri ve kripto gibi daha riskli gördükleri varlıklardan çıkıp altın gibi tarihsel olarak daha güvenli liman kabul edilen varlıklara yönelirler.
Anladım. Yani korku sadece kriptoda değil.
Aynen öyle. Bu ayrışma mevcut korkunun sadece kriptoya özgü olmadığını, genel piyasa iştahının düştüğünü ve yatırımcıların bir sonraki adımı atmadan önce daha net bir makroekonomik tablo görmek istediğini gösteriyor.
Peki bu çıkmazdan piyasayı ne kurtarabilir veya daha da aşağı itebilir? Önümüzdeki hafta gözlerimizi nereye çevirmeliyiz?
Önümüzdeki hafta gerçekten kritik. Tüm gözler A B D Merkez Bankası Fed'in son toplantı tutanaklarında, yani F O M C tutanaklarında olacak.
Oradan ne bekliyoruz?
Orada faiz indirimlerinin ne zaman başlayabileceğine dair en ufak bir ipucu aranacak. Faiz indirimlerinin yaklaştığına dair bir sinyal, kripto gibi riskli varlıklara para akışını tetikleyebilir.
Tersi bir sinyal ise?
Tersi bir sinyal ise satış baskısını arttırır. Çok net.
Fed dışında başka hangi veri önemli olacak?
A B D'den gelecek istihdam ve işsizlik verileri de çok yakından izlenecek. Eğer ekonomi hala çok güçlüyse Fed'in faizleri indirmek için acelesi olmayacaktır. Ama ekonomide bir yavaşlama sinyali gelirse bu faiz indirim beklentilerini öne çeker.
Yani bir süre daha beklemedeyiz.
Analistlerin genel beklentisi bu önemli veriler gelene kadar piyasanın mevcut dar aralıkta, yani kabaca doksan yedi bin ile yüz on bir bin dolar arasında sıkışıp kalmaya devam edeceği yönünde.
Gerçekten inanılmaz bir tablo. Özetleyecek olursak dinleyicimiz için gürültüyü sinyalden ayırmanın çok zor olduğu bir hafta.
Kesinlikle.
Bir yanda kısa vadeli yatırımcıların paniğiyle körüklenen, rekor E T F çıkışlarıyla somutlaşan ve küresel belirsizliklerle beslenen güçlü bir satış baskısı var. Tam bir korku filmi senaryosu gibi.
Diğer yandaysa tarihsel olarak alım fırsatlarına işaret eden bu aşırı korku seviyeleri, Dip avcısı uzun vadeli yatırımcılar ve en önemlisi perde arkasında hiç hız kesmeden devam eden devasa bir kurumsal benimseme dalgası var.
BlackRock'tan Nasdaq'a, hatta devlet rezervi önerilerine kadar.
Aynen öyle. Çok güçlü uzun vadeli sinyaller görüyoruz. Piyasada iki farklı hikaye, iki farklı zaman dilimi aynı anda yaşanıyor resmen.
Tam olarak bu. Kısa vadeli gürültüyle uzun vadeli sinyal arasında bir savaş var adeta.
Ve bu noktada seni ve dinleyicimizi düşünmeye itecek o son soruyla bitirelim o zaman.
Merakla bekliyorum.
Bu hafta gördüğümüz bu rekor E T F çıkışları ve kar satışları akıllı paranın piyasadan tamamen kaçtığı anlamına mı geliyor? Yoksa bu sadece döngünün doğal bir parçası olarak oyuna yeni girecek daha büyük kurumsal oyuncuların daha düşük fiyatlardan pozisyon alması için yaratılan bir fırsat mı? Piyasada el değiştiren bu milyarlarca dolarlık sermayenin yeni sahiplerinin kimler olacağını zaman gösterecek.